Arkadaşlar köklü ifadeler sorusuna bakalım. Kök içinde 40'ı vermiş. 40'ı da 4 çarpı 10 şeklinde yazabiliriz. Eksi 14,4. Bunları nasıl yazıyorduk? Sayının tamamı 144 bölü 10 şeklinde yazabilirim. Virgülden sonra bir tane rakam var. İki tane olsaydı iki tane sıfır yazacaktım. Evet. Bölü aşağıda ne var? 1,6 sayının tamamını yazıyorum. Kök içinde tabi. Evet, virgülden sonra bir tane olduğu için bir tane sıfır yazıyorum. 4 çarpı 10. 4 kök dışına 2 olarak çıkar. 10 kök içine kalır. Eksi 144 neyin karesiydi? 12'nin karesiydi. 12 olarak dışarıya çıkar. Evet, 10 kaldı değil mi kök içinde? Bölü 16 4'ün karesiydi. 4 olarak çıktı. Bölü kök 10. Evet, şurada da kök 10 kaldı. Arkadaşlar şuraya bakalım. Bunu kök 10 ile çarparsak, kök 10 ile çarparsak paydaları eşitlemiş olur değil mi? Evet, kök 10 çarpı kök 10'dan 100 gelir değil mi? Kök içinde 100 gelir. 100 de kök dışına 10 olarak çıkar. Şurada da 2 vardı. 2 çarpı 10'dan 20. Eksi şurada 12 var. Eksi 12 bölü kök 10 değil mi? Kök 10. Evet. Bölü 4 4 kök 10. 20'den 12'yi çıkartırsak 8 bölü kök 10. Evet. Burada da 4 bölü kök 10 vardı. Arkadaşlar bu durumda ne yapıyorduk? Birinciyi aynı yazıyorduk. 8 bölü kök 10. İkinci ifadeyi ters çevirip çarpıyorduk. Kök 10 bölü 4'tür. Kök 10'lar sadeleşir. 8 bölü 4'ten 8 bölü 4'ten cevabımız 2 olacaktı. Adana.